Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün sizlerle ilahi dişil enerjinin açılımını yapmak istiyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz, kanalıma abone olursunuz. Videolarımı izliyorsunuz, görüyorum. Beğenilerinizi görüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma da abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Evet, bugün sizlerle ilahi dişil enerjinin açılımını yapmak için geldim. Kartlarımı ilahi evrenden gelen mesajları doğrudan okumaya çalışarak yardımcı olmaya çalışacağım sizlerle. Bakalım ilahi dişil enerji ne durumda? Nerelerde, nasıl, iyi mi, ne düşünüyor, ne hissediyor, değil mi? Kartlarımı elimden geldiğince sizler için okumaya çalışacağım. Evet, karıştıralım kartlarımızı tekrar. Hop, kartlarım attı kendini. Biraz da benim ellerim de küçük açıkçası. Pek tutamıyorum bazen. Evet, ilahi dişil enerji bakalım ne durumda? Keyfi nasıl? İyi mi? Hayatından memnun mu? Erili gitti mi? Geldi mi? Değil mi? Bunlar önemli şeyler. Hepimizin bildiği şeyler, takip ettiğimiz şeyler, yaşadığımız şeyler. Evet. İlahi evrenin dişil enerjiyle ilgili olacak ya da şu anki enerjideki durumunu bizlere kartlarım söylesin bakalım. Son bir kez daha karıştırıyorum. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Evet. Bakalım ilahi dişil enerjimiz ne durumda? Bize ne anlatmak istiyor? Ne yol kat etti? Halinden memnun mu? Uyanı alın arkadaşlar. Uymayanı evrene geri gönderelim. Negatif enerjileri geri gönderelim. Pozitif enerji olarak geri gelmesine niyet ediyorum ben hepsinin. Evet, şimdi 7 tane kart seçiyorum. İlahi enerjilerden mesajlarımı okumaya çalışacağım. İlahi dişil şu an ne durumda? O 2 tane kart geldi. Okey.
Belli ki ilahi enerjinin bize, ilahi dişil enerjinin bize söylemek istediği çok şey var. Kendi kendine veriverdi mesajı. Ah, ilahi enerjilerde, dişil enerjiler maalesef ki çok üzgün, çok dargın, çok pişman, uykusuz geceler. Yani inanılmaz kötü günler geçirmiş. Evet, sanırım bu hepimiz için geçerli. Kimimiz belki duygusal anlamda çok üzüldük, kimimiz belki manevi anlamda ya da maddi anlamda çok yıprandık. Ama çok uykusuz geceler, çok üzgün geceler geçirdiğini söylüyor dişil enerjiler, ilahi dişil enerjiler. Evet. Ardından ne diyor bakalım? Aşıklar kartını verdi. Ruh yarısı olabilir arkadaşlar bu. Kalbinin yarısı olabilir. Yani bu tam olarak aşıklar kartı aşk olarak yorumlanmıyor ama dediğim gibi burada biz ilahi enerjinin ne durumda olduğunu, yani dişil enerjinin ne durumda olduğunu bakıyoruz. Bir yarını bulduğunu düşünürken bence, ben öyle düşünüyorum. Ben diyor çok seviyordum diyor bence. Çünkü uykusuz geceler büyük ihtimalle yani manevi anlamda, duygusal anlamda çok üzüldüğü, çok kırgın olduğunu dile getirdi bize öncelikle. Ve çok diyor seviyordum diyor yani. Tamamlanmıştım diyor, böyle düşünüyordum diyor. Sonrasında ne oldu peki? Evet, büyücü kartını verdi burada da. Gördüğünüz üzere. Büyücü kartıyla da bize yani çok büyülü bir şey yaşadığını düşünüyordu. Her şeyin etkisinde yani böyle hiç böyle bir şey yaşamadığını söylüyor. Ben diyor çok seviyordum diyor. Yani her şey mükemmeldi diyor kısacası. Geçmişe yönelik bana bunları söylüyor şu anda. Ne durumda idi diye bakıyoruz. Bakalım sonra ne olacağına da bakacağız. Evet. Ve diyor inanılmaz bir zaman diyor oldu diyor. Bu duyguları hissetmeyeli. Evet, çok uykusuz geceler geçirdim diyor. Çok üzüldüm, çok ağladım, yıprandım. Nasıl böyle oldu diye çok düşündüm diyor. Çok seviyordum diyor. Bir diğer yarım da o benim diyor. Bakın kartlarım da aynı şeyi söylüyor zaten. Ve sonrasında büyücü kartıyla çok birbirimizi tamamladığımızı düşünüyordum. Her şey mükemmeldi diyor. Gözüm her şey farklı gözüküyordu diyor ama bir anda diyor araya bir şey oldu diyor. Sustuk diyor. Herkes diyor sustu diyor. Şu anda da inanılmaz sessizlik var yalnız. İnanılmaz bir sessizlik araya girdi diyor.
Belki bir araya bir kadın girmiş olabilir, bir anaç bir kadın girmiş olabilir. Ya da pasif bir süre söz ediyor burada bize. İkisinden biri arkadaşlar. Her kişi için değişebilir. Kiminiz için belki bir kadın figürü girmiştir, annesi girmiş olabilir, anaç bir kadın girmiş olabilir araya. Ya da araya bir mesafe girmiş olabilir, bir zaman girmiş olabilir. İki tarafın da bildiği ama konuşmadığı bir durumdan söz ediyor burada. Ve diyor evet diyor biz diyor evlenecektik diyor. Mutlu olacaktık, çoluk çocuğumuz olacaktı diyor. Hayallerim vardı benim diyor. Dişil enerji. Evet. O diyor çok güçlüydü diyor. Evet. Maddi manevi güçlüydü diyor. Güçlü bir adamdı diyor. Ben diyor bunları düşünüyordum diyor. Evet. Aynen öyle diyor gerçekten. Ama diyor astığım astık, kestiğim kestik bir kılıç prensi de çıktı burada. Burada belki de iki enerji olabilir arkadaşlar. Çünkü bir tılsım kralı var, bir kılıç prensi var. Aynı kişi olarak da düşünebilirsiniz belki ama sanırım bunlar farklı kişiler. Yani dişil enerji diyor ki ben diyor çok üzüldüm, çok yıprandım diyor. İlahi dişil enerjimiz. Çok ağladım, çok uykusuz geceler geçirdim, çok hakkım yendi diyor. Hastalık hastası oldum belki de diyor. Yani o kadar yataklara düştüm, çok kötü oldum diyor. Bir aşk yüzünden, bir sevda yüzünden diyor. Kendimi diyor, kendi yarımı bulduğumu düşünürken diyor. Sanki diyor gözüme perde inmiş diyor. Hiçbir şey diyor görmedim diyor. Etmedim diyor. Sonra diyor bir anda diyor aramıza diyor işte bir mesafe girdi ya da işte bir zaman girdi, bir şey oldu. Sustuk diyor. Böyleydi diyor. Bir susmak, bir sessizlik var diyor. Şu an diyor bir sessizlik hakim diyor. Evet, yayındayız hala ama flaşım gitti. Sanırım çok sıcak olduğu için telefonumun flaşı kapandı. Sorun değil. Sanırım böyle de görüyorsunuz. Evet, Azize kartıyla sessizlik indiğini söylüyordu. Biz diyor evlenecektik diyor. Ben diyor mutlu olacaktım diyor. Yuvamızı kuracaktık diyor. Çoluk çocuğumuz olacaktı diyor. Tamamlanacaktım ben diyor. Tamamlanacağımı düşünüyordum bu kişiyle diyor.
Ama şimdi diyor iki kişi var diyor. Bir tılsım kralı çıktı, bir de kılıç prensi çıktı. Tılsım kralı böyle bolluk bereketli bir adam olabilir. İşinde gücünde, maddi gücü yerinde olan bir insan. Bir de kılıç prensimiz var. Kılıç prensi de böyle biraz fevri davranan, astığım astık, kestiğim kestik, biraz sert mizaçlı ama savaşçı biri olarak kartlarımda çıktı. Evet. İlahi dişil enerji böyle düşünüyor. İki kişi onun hayatına girdi, giriyor ya da girecek. Peki soralım. İlahi dişil enerji şu an peki ne düşünüyorsun? Yani geçmişi mi düşünüyorsun, geleceği mi düşünüyorsun? Onu soralım kartlarımıza. Şu an nasılsın dedik. Çok üzüldüm diyor. Peki şimdi sen geçmişi mi düşünüyorsun, geleceği mi düşünüyorsun? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Evet. Ne yapacaksın bakalım. Yollarım var diyor. Ben diyor artık diyor yoluma bakıyorum diyor. Benim diyor hedeflerim var diyor artık diyor. Ben diyor o hedeflerin peşinden koşacağım diyor. Hayallerimi gerçekleştirmeye çalışıyorum diyor. Dişil enerjiler. Şu an bunu söylüyorlar. Peki. Kalabalıklar arasında toplantılara katılacağım belki diyor. Yeni insanlarla tanışacağım diyor. Artık diyor ben diyor hayallerimin peşinden koşmaya karar verdim diyor. Güzel söylüyor. Bence de öyle yapsın. Belki ben bıraktım diyor. Belki o beni bıraktı diyor. Ayrıldık belki diyor. Yollar ayrıldı diyor. Üzgünüm diyor. Belki diyor bir daha diyor görüşemeyeceğiz diyor. Ama hani hayat bu diyor yani. Akışına bıraktım artık diyor. Kabullendim diyor. Evet, böyle söylüyor. Kabullendim diyor. Ama diyor tabii ki diyor evlenmek istiyorum diyor. Yani bir yuva kurmak, bir evlilik istiyorum diyor. Bunu düşünüyorum diyor zaman zaman. Evet, hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Yeni insanlar tanımak istiyorum. Gideni artık kabullendim. Ama diyor evlenmek istiyorum. Bir yuva sahibi olmak, çoluk çocuk sahibi olmak istiyorum diyor. Ya diyor bu diyor bir anda olacak diyor. Bir adımla diyor karar verecek bu karşımdaki kişi diyor. Değnek kralıyla diyor bir anda diyor hayatıma girecek. Evleneceğim diyor. Ya da diyor Aşkımı karşılık verecek, aşkına karşılık verecek, aşkını sunacak olan birisiyle duygusal bir aşk yaşayarak evleneceğim diyor. Ya bir aşk evliliği yapacağım diyor. Ya da diyor bir yıldırım nikahı gibi diyor, mantıken diyor evleneceğim diyor. Evet. İkisinden birini söylüyor dişil enerjiler ama şu an bence dişil enerjiler akıllanmış. Artık kendi değerinin farkında, kendi hayallerinin peşinde koşuyor. Gidene gittiği gibi kabul ediyor, kalanı kaldığı gibi kabul ediyor. Kimseye eyvallahı yok. Tabii ki evlenmek, mutlu olmak istiyor. Ama bu ya diyor bir anda olacak diyor artık diyor, nasip diyor. Ya da diyor aşkıma karşılık verecek, aşkını benimseyeceğim birisiyle evleneceğim diyor. Bakalım tekrar burada, evet. Çok üzüldüğünü söylemişti bize. Uykusuz geceler geçirdiğini söylemişti. Hastalık hastası oldum demişti. Değil mi? Çok üzücü, evet, ama maalesef çok üzücü. Çok diyor, aşıktım diyor, çok sevdim diyor. Gözüm ondan başkasını görmedi diyor. O benim her şeyimdi diyor. Canım benim ya. Bir büyüye kapılmıştım sanki diyor. Yani bana sanki büyü yapmışlardı diyor böyle. O kadar diyor. Her şey diyor gözüme farklı gözüküyordu diyor. Sonra diyor bir anda diyor sessizlik girdi araya diyor. Bir şey oldu diyor. Anaç bir şekilde bir şeyler. Anne olabilir bu. Başka bir kadın da olabilir bilmiyorum ama burada sanki daha çok bir sessizliğin olduğunu söylüyor. Evet, bir sessizlik araya girdi diyor. Bir kadın enerjisinin olduğunu düşünmüyorum ben burada. Evet. Hayallerinde evlilik vardı. Tamamlanma vardı. Yani biz burada tamam evlenmiştik diyor. Yani bir arada mutluyduk biz diyor. Sonra bir anda diyor süs, sessizlik oldu diyor. Evet. Tılsım Kralı ve Kılıç Prensi. Evet. Ama bir kart daha seçmem lazım benim değil mi? Yukarıya bakın. 5, tabii 6, 7. Burada bir kartım eksik kalmış. Buradan bunu da seçelim. Tamamlamadık tam olarak tabii. Bir kart daha seçiyorum. Yarım mı kalsın yani? Ne düşünüyorsun demiştik. Ne yapacaksın demiştik. Son bir kartla da şunu seçelim. Adalet istiyor arkadaşlar. Evet, dişil enerjiler hayallerinin peşinden koşuyorlar artık.
Tanışırım, ederim diyor. Keyfime bakarım diyor artık diyor. Kimse için üzmem, üzülmem. Gelene kapım açık, gidene bay bay diyor. Kendi değerimi artık ben biliyorum diyor. Evet üzüldüm, ayrıldım. Belki ben ayrıldım, belki o benden ayrıldı ama artık kabullendim o sayfayı diyor. Artık diyor akıllandım diyor. Yeni bir sayfa açmak, evlenmek istiyorum diyor. Bu diyor ya bir değnek kralıyla bir anda olacak diyor. Pat diye kapıma dayanacak diyor. Ben geldim haydi diyor evleniyoruz diyor. Diyecek diyor. Ya da diyor bir kupa şövalyesi gibi diyor birisiyle tanışacağım diyor. Aşk hayatımda diyor. Aşkımı severek sayarak diyor. Ama diyor ben diyor genel olarak diyor artık diyor adalet yerini bulsun istiyorum diyor. Evet. İlahi dişil enerjiler bunları yaşamışlar. Peki soralım mı? Son bir tane daha soru sormak istiyorum ben. Mutlu musun ya dişil enerjiler? O gitti. Hayat enerjin bitti mi? Yani artık mutlu musun? Mutlu musun? Dişil enerjiler mutlu musun? Söyleyin bakalım kartlarım. Dişil enerjiler şu an mutlular mı? Bence mutlulardır. Niye mutsuz olsunlar ki? Değil mi? Kaç çektim bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir kart daha. 7. Evet. Bakalım mutlular mı? Ah diyor güçlendim diyor. Zorun diyor üstesinden gelmeye çalışıyorum diyor dişil enerjiler. Her şeye rağmen ayaktayım diyor. Dimdiktim diyor. Tabii diyor çok yaralandım, çok üzüldüm diyor. Ama diyor tedbirli davranıyorum artık. Artık diyor akıllandım. Bir şeyi yapmış olmak için yapmıyorum. Bir şey adım atarken 40 kere düşünüyorum diyor. Mantıklı olarak hareket etmeye çalışıyorum. Çünkü kafam başım çok yandı diyor. Artık diyor yansın istemiyorum diyor. Mantıklı. Çok üzüldüm diyor. Çok kalbim kırıldı diyor. Hala diyor bazen diyor bir şeylerin yasını tutuyor olabiliyorum diyor. Evet. Evet bir kupa prensinden bir şeyler bekledim diyor. Bir hediye, bir mesaj, bir şeyler ufacık da olsa bir haber, bir gönül alma, bir şey bekledim diyor. Belki bu onu çok üzüyor. Ama diyor artık diyor toparlandım ya diyor. Artık her şeyi toparladım ben diyor. Bakın gerçekten kartlarım çok uyumlu geliyor. Bilmiyorum dikkat ettiyseniz. Umarım siz de bu açılımı izlersiniz ve anlarsınız demek istediğimi. Artık diyor ben diyor toparlandım diyor. Evet.
Aynen. Dualar ediyorum diyor. Ve yeni bir başlangıç istiyorum diyor. Aynen. Ay çok güzel geldi. Ben bayıldım. Gerçekten bayıldım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorum yapın arkadaşlar lütfen. Ben çok merak ediyorum yorumlarınızı. Ve benim hani anlatımımı beğeniyor musunuz? Bununla da ilgili yorum yaparsanız olumlu olumsuz hiç fark etmez. Ben merak ediyorum sadece. Evet. Bu şekilde geldi arkadaşlar. Mesajlar ilahi enerjiden. Ben beğendim gerçekten. Ben gerçekten doğru olduğunu da düşünüyorum. Bakalım. Hayırlısı inşallah herkes için. Olanı alalım, uymayanı evrene geri gönderelim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.